Merhaba sevgili arkadaşlar, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle StartFen yayınları Bizim Sınıf Matematik Soru Bankası Yeni Nesil Soruları Hazırlık Testi ile dersimize devam ediyoruz. Gençler, ilk sorumuza dersimize başlamadan önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, hazırsak ilk sorumuzla dersimize başlayalım. Birinci sorumuzda gençler, aşağıda uzunluğu üç yüz yirmi santimetre ile üç yüz altmış santimetre arasında olan K L doğru parçası verilmiştir. Bu doğru parçasının üzerine kenar uzunlukları yedi santimetre ve on santimetre olan dikdörtgenler kısa kenarları veya uzun kenarları ortak olacak şekilde boşluk kalmadan ve doğru parçasından taşmadan yerleştirilebiliyor. Buna göre aşağıdaki dikdörtgenlerden hangisi yeteri kadar kullanılıp yukarıdaki gibi iki farklı şekilde bu doğru parçasının üzerine yerleştirildiğinde boşluk veya taşma olmaz diyor. Yani gençler hem da yatayda hem de dikeyde dikdörtgeni yerleştirdiğimiz zaman tam olarak oturmasını istiyor. O halde arkadaşlar şöyle yapalım. Öncelikle bu K L doğru parçasının uzunluğunu bulmamız gerekiyor. Şimdi gençler dikkat edersek bakın yedi yedi devam ediyor. Yani K L doğru parçası yedinin bir katıdır. Aynı zamanda on santimetre on santimetre devam ettiği için onun da bir katıdır diyoruz. O halde yedi ile onun sevgili gençler ekoku olması gerekir en küçük değer için. yedi ile on aralarında asal olduğu için ekok değeri bu iki sayının çarpımı yetmiş santimetredir. Şimdi gençler e, burada K L doğru parçasının üç yüz yirmi ile üç yüz altmış arasında olduğunu söyledim. O halde yetmişin gençler katlarını düşüneceğim ve üç yüz yirmi ile üç yüz altmış arasında bir katı olacak diyorum. yetmişin katları gençler yetmiş, yüz kırk, iki yüz on, iki yüz seksen ve üç yüz elli şeklinde devam eder. Bakın üç yüz yirmi ile üç yüz altmış arasında gençler gördüğünüz gibi üç yüz elli santimetre olması gerekir. K L doğru parçasının uzunluğu diyoruz. Evet, bu üç yüz elli santimetre. Gençler seçeneklerde verilen sayıların kenar uzunluklarına bakmam gerekiyor. Dikdörtgenlerin e, üç yüz elli tam olarak bölersem ne olur arkadaşlar? Boşluk ve taşma olmaz deriz. A seçeneğinde gençler bakın on üç yüz elliyi böler ama yirmi bir üç yüz elliyi bölmez. Bundan dolayı A seçeneği olamaz. Şimdi gençler B seçeneğinde elli üç yüz elliyi böler. E aynı zamanda on dört de gençler üç yüz elliyi tam böler. Burada hem elli hem de üç yüz, e, on dört üç yüz elliyi böldüğü için B seçeneğindeki dikdörtgeni aynı şekilde yerleştirirsek e, boşluk veya taşma olmaz diyoruz ve B şıkkını işaretliyoruz. C'de gençler yetmiş üç yüz elliyi böler ama yirmi bölemez. C'yi eledim. E burada da gençler otuz beş böler ama yüz beş bölemez diyoruz ve D'yi de eliyoruz. O halde burada B seçeneği sorumuzun doğru yanıtı olur deriz. Evet, devam edelim. İkinci sorumuza geçelim.
Evet sevgili gençler, ikinci sorumuzda Zuhal kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı ve aralarında asal olan yukarıdaki dört eşli kartonu aşağıdaki birleştirerek bir şekil oluşturuyor. Kullanılan bu kartondan kartonlardan bir tanesinin bir yüzünün alanı otuz altı santimetre kare olduğuna göre oluşturulan şeklin çevresinin uzunluğu santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor. Gençler öncelikle bir kartonun alanı otuz altı ise otuz altının çarpanları düşüneceğiz. bir çarpı otuz altı, iki çarpı on sekiz, üç çarpı on iki, dört çarpı dokuz, altı çarpı altı. Burada gençler bakın aralarında asal olmayanları eleyelim. iki ile on sekiz aralarında asal değildir. üç ile on iki aralarında asal değildir. altı ile altı da aralarında asal değildir. Buradan bir otuz altı olabilir veya dört dokuz olabilir. Gençler biz kenar uzunlukları dört ve dokuz seçelim. Eğer bunu cevaplarda göremezsek bir ile otuz altıyı seçmek durumundayız diyoruz. O halde kısa kenarı dört diyeceğim. Şöyle yazalım. Uzun kenar dokuz santimetre olsun. Sevgili gençler şöyle hemen kısa kenarlara dörtleri yerleştiriyorum. Evet, buradaki tüm kısa kenarlara dört birimleri yerleştirdim. Sevgili gençler burada uzun kenarımız dokuz santimetre olduğuna göre dokuzdan dördü çıkartırsak bakın buradaki kenarımıza beş kalır. Aynı şekilde buradaki kenara da beş kalır. Burası dörttü gençler. Bakın burası dört. Toplamlar ne yaptı sevgili gençler? dört, dört daha sekiz. O halde bunun tamamı dokuzdu. Bakın buraya bir kaldı. O halde şu dokuzu görmeyelim gençler. Burada biri de toplayacağımızı düşünmemiz gerekiyor. O halde devam edecek olursam aynı şekilde buraya bir kalır. Gençler bakın burası da birdir. O halde buraya da bir kalır diyorum. E şurası beş santimetredir. E dört burada var gençler. O halde buraya da şöyle beş kalması gerekir diyoruz. Burada şimdi sevgili gençler, e, kısa kenarlar yani mavilere bakarsam, yani dörtlere bakarsam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane dört var. sekiz çarpı dörtten otuz iki santimetredir. Evet, devam ediyorum. beşlere bakıyorum. bir, iki, üç, dört. Evet, dört tane beşimiz var gençler. dört çarpı beşten yirmi santimetre yapar. Bir de şöyle birlere bakıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört tane de birimiz var. Bu da dört çarpı birden dört santimetredir. Bunları toplayacak olursam altı, üç, iki daha beş, elli altı santimetre olur ve B seçeneği sorumuzun doğru yanıtı olur diyoruz. Evet, devam edelim.
Evet gençler, üçüncü soruda yukarıda verilen merdivende A, B, C ve D doğal sayıların kesiştikleri e, karelerde yazan sayılar e, bu harflerin ekok değerine eşittir. Gençler örneğin A ile B'nin ekoku otuz beştir diyor. A ile C'nin ekoku da bakın A ile C nerede kesişiyor? yirmi birde kesişiyor. Ekokları yirmi birdir diyor. A ile B de otuz beşte kesiştiği için otuz beştir diye söyledim. Buna göre A artı B artı C artı D kaçtır diyor sordum. Sevgili gençler şuradan başlayalım. Bakın B ile C'nin e, ekoku gençler on beş ise o halde burada sevgili gençler C'ye ben üç diyorum. B'ye de beş diyorum. Çünkü aynı zamanda dikkat edersek bakın burada yirmi bir var. E, buraya beş yazamam gençler. Çünkü yirmi bir beşe bölünmez ama üçe bölünür diyeceğiz. O halde şöyle yapalım. üç ile A'nın kesişimi yani A ile C'nin kesişimi yirmi bir ise bakın burada üç varsa gençler o halde A yerine yedi gelmesi gerekir. yedi ile üçün kesiştiği yer ekoklar yani yirmi biri verecek diyoruz. Şöyle geri alıyorum. Evet gençler son olarak D'ye baktığım zaman bakın A ile D'nin kesişimi gençler seksen dördü verecek. O halde yedi ile hangi sayının ekoku yetmiş seksen dörttür diyorum. Gençler yedi ile on ikinin ekoku seksen dörttür. yedi ile on iki aralarından sonra olduğu için ekok değeri bu iki sayının çarpımıdır. O halde D yerine on iki yazıyorum. Gençler bakın burada C ile de D'nin ekoku yani üç ile on ikinin ekoku da on ikidir. Evet ne yapmış olduk? Sağlamasını yaptım. Bakın beş ile on ikinin ekoku altmış yapar. Buradan da sağlamasını yaptığımızı göstermiş olalım. O halde A'nın değeri yedi, B'nin değeri beş, C'nin değeri üç ve D'nin değeri on iki olur. Buradan gençler bunları toplarsam evet yirmi yedi olur sorumuzun yanıtı diyoruz. Evet sevgili gençler yirmi yedi cevabını evet B seçeneğinde doğru yanıt olarak işaretliyorum. Evet devam edelim ve dördüncü sorumuza geçelim. Gençler dördüncü sorumuza Kemal Usta yeni tasarladığı ahşap ev için tahta kesme işlemi yaptıracaktır. Yapacaktır. Elinde sekiz metre uzunluğunda on adet, on iki metre uzunluğunda sekiz adet tahta vardır. Kemal Usta bu tahtaları hiç artmayacak şekilde en büyük ve eşit uzunluklarda parçalara ayırıp evinin çatısını zeminini yaptıracak, yapacaktır. Buna göre Kemal Usta kaç defa kesme işlemi yapmalıdır diye soruyor. Gençler uzunluklara baktığım zaman sekiz metrelik ve on iki metrelik e, elinde tahtaları var. O halde sekiz ile on ikinin evet, en büyük parça olacağı için gençler E B O P'larına ihtiyacımız var. ikiden başlayarak bölelim. dört, altı, yuvarlak içine aldım. ikiye böldüm iki, üç, yuvarlak içine alalım. ikiye böldüm bir, üç, üçe böldüm bir. O halde sekiz ile on ikinin en büyük ortak böleni gençler iki çarpı ikiden dört metre olması gerekir bir parçanın uzunluğu. Gençler sekiz metrelik parçayı sekizi dörde bölersem gençler iki parça yapar. Bu iki parça için arkadaşlar bir kesimi yapması gerekiyor. Şöyle düşünelim bakın. Şöyle sekiz metrelik arkadaşlar elimizde bir ahşap var. Bir de on iki metrelik elimizde bir ahşap olsun. sekiz metreyi dörde dörde dört dört ayıracak olursam bir kesim yaparım. on iki metreyi gençler bakın dört dört diye yazalım. dörder metre ayıracak olsaydı iki kesim yapacaktım. O halde iki parça için bir kesim yaparız. sekiz metrelik gençler toplam on tane elinde tahta olduğu için ne yapmam lazım? bir çarpı ondan, yani her parçayı her e, tahta için bir kesim yaparsak bir kere ondan toplamda on kesim yaparız. sekiz metrelik tahtaların toplamı için. on iki metrelik tahtalar için on ikiyi dörde bölersem üç parça yapar. üç parça için sevgili gençler iki kesim yapılır dedik. E, toplam on iki tane, pardon toplam sekiz tane tahta olduğu için burada sekiz çarpı ikiden her tahtada iki kesim yapıyoruz. sekiz tahtada sekiz kere ikiden on altı kesim yapılır. Bu ikisini toplarsak yirmi altı kesim yapılması gerekir diyoruz ve C şıkkını doğru yanıt olarak işaretliyoruz. Evet, beşinci sorumuzla devam edelim. Aşağıda bir hastane acil servisinde nöbet tutan personellerin listesi ve çalışma süreleri verilmiştir. Aynı anda ilk kez molaya saat on iki otuzda çıkan bir doktor ile hemşire, üçüncü kez birlikte molalarına saat kaçta çıkarlar diye soruyor. Şimdi gençler buraya molaya başlangıç saatine dikkat edeceğim. Doktor gençler altmış dakika çalışıyor, pardon altmış dakika mola veriyor. Üzerine altmış dakika çalışıyor. Bakın mola artı çalışma şeklinde düşünüyoruz. Mola artı çalışma. Tekrar mola artı çalışma şeklinde devam ediyor. Evet, doktora baktığımız zaman altmış dakika mola verdi, altmış dakika çalıştı. altmış dakika mola verdi, altmış dakika çalıştı. Gençler bu şekilde devam ettiğini düşünelim. Hemşire gençler otuz dakika mola veriyor. Daha sonra doksan dakika çalışıyor. Tekrar otuz dakika mola veriyor ve doksan dakika çalışıyor şeklinde devam ediyor. Gençler gördüğünüz gibi bakın doktor altmış dakika mola, altmış dakika çalışma, yani her yüz yirmi dakikada tekrar molaya başlıyor. Yani yüz yirminin bir katı olacak. Ee, hemşire de gençler otuz artı doksandan bu da her yüz yirmi dakikada bir mola verir. O halde gençler burada bizim ekok değerimiz ne olması gerekiyor? yüz yirmi olması gerekiyor. Demek ki her yüz yirmi dakikada bir mola verecek. Peki yüz yirmi dakika saate çevirecek olursak iki saate eşittir gençler. O halde şöyle yapacağız. İlk kez dediğimiz arkadaşlar birinci kez. Bakın birinci kez saat on iki otuzda evet ne yaptılar? Mola verdiler. Molaya çıktılar. İkinci kez ve üçüncü kez şeklinde yazıyorum.
Gençler on iki otuzun üzerine iki saat geçiyor. Ne yapar arkadaşlar? on dört otuz yapar. İkinci kez demek ki on dört otuzda çıkacak. Tekrar iki saat geçerse on altı otuzda üçüncü kez tekrar birlikte molaya çıkarlar diyoruz. Ve C şıkkını doğru yanıt olarak işaretliyoruz. Evet, altıncı soru ile devam edelim. Bir dışında aralarında e, ortak pozitif tam sayı böleni olmayan sayılara aralarında asal sayılar denir demiş. Aralarında asal tanımını hatırlatmış. Yukarıda verilen şartlara sayılan kaç tane A B iki basamaklı tam sayısı vardır diyor. İşte A B iki basamaklı bir tam sayıdır. A B ve B A yani sayıların gençler yeri değiştiği zaman aralarında asallardır demiş. Evet, yirmi beşten büyük otuz ikiden küçük sayılardır demiş. O halde A B için yani yirmi altı olabilir, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz ve otuz bir sayılar olabilir. İşte burada sayıların yerlerini değiştireceğim. Bakın altmış iki, iki ile yedinin yerini değiştirsem yetmiş iki, seksen iki, doksan iki, evet, sıfır üç gençler zaten iki basamaklı olmazlar. Evet, şöyle yapalım. Bir de on üç şeklinde yazıyorum. Aralarında asal olmayanları sevgili gençler ne yapıyoruz? Eleyeceğiz. yirmi altı ile altmış iki aralarında asal değildir. Her ikisi de ikiye bölünür. yirmi yedi ile yetmiş iki üçe bölünür. Aralarında asal değildir. yirmi sekiz ile seksen iki ikiye bölünürler. Gençler yirmi dokuz ile doksan iki aralarında asallardır. E, otuz ile sıfır üç gençler her ikisi de üçe bölünür. Aralarında asal değildir. otuz bir ile on üç de asal sayılardır. Bunlar da aralarında asaldır. Demek ki gençler A B sayısı için yani yirmi dokuz olabilir veya otuz bir olabilir diyoruz. Demek ki iki farklı tam sayı vardır diyoruz. Bunu da A seçeneğinde işaretliyoruz. Gördüğünüz gibi burada iki tane A B sayısını elde etmiş olduk. Evet, devam ediyorum. Evet sevgili gençler. Yedinci sorumuzda Özge iki farklı makarnaya, iki farklı markaya ait bin gramlık paketler halinde satılan makarnalardan ihtiyacını karşılayacak kadar paket alıyor. Özge verilen iki farklı makarnadan hangisini kullanırsa kullansın, karbonhidrat ihtiyacının tamamını karşılayabilmektedir. Gençler burada eşitlik nerede? Karbonhidrat, karbonhidrat ihtiyacı hangi makarnayı alırsa alsın karşılanıyor. Yani burada karbonhidratların eşit olması gerekiyor. Fiyatı daha ucuz olan ürünü almayı tercih eden Özge, yüz yirmi beş T L'den az olacak şekilde en fazla ödemeyi yaptığına göre diğer makarnanın ürünü almış olsaydı aşağıdakilerden hangisi gerçekleşirdi diye soruyor. Şimdi gençler şuna A marka diyeceğim. Buna da B, B marka diyelim. A markanın e, içinde gençler ne kadar karbonhidrat var? Bakın bin gramda yüzde otuz iki karbonhidrat var. O halde karbonhidrat miktarını bulmak için bini yüzde otuz iki ile çarpıyorum. Şöyle sıfırları attım. otuz iki çarpı ondan üç yüz yirmi gram karbonhidrat var. Bir paketinde üç yüz yirmi gram karbonhidrat var. B e, paketine bakıyorum. bin gramda yüzde kırk e, karbonhidrat vardı. binin yüzde kırkı. Buradan sıfırları atarsam dört çarpı yüzden dört yüz gram bir pakette karbonhidrat olduğunu söylüyoruz. Gençler üç yüz yirmi ve dört yüzün katları şeklinde düşüneceğiz. Çünkü bunlar eşitlenmesi gerekir. O halde ben üç yüz yirmi ile dört yüzün ekokunu bulmam gerekir diyorum. Gençler şöyle ondan başlayarak bölebiliriz. üç yüz yirmiyi ona bölersem otuz iki, dört yüzü ona böldüm kırk. Evet, ekokunu bulacağım için zaten buradaki sayıları çarpacağız diyoruz. O halde ikiye böldüm on altı, yirmi, ikiye böldüm sekiz, on, ikiye böldüm dört, beş, ikiye böldüm iki, beş bölünmez, ikiye böldüm bir, beş ve beşe böldüm birdir. İşte buradaki sayıların çarpımı bir, iki, üç, dört, beş tane iki, iki üzeri beş çarpı beş çarpı ondan, evet sevgili gençler iki üzeri beş otuz iki idi. otuz iki çarpı beş çarpı on diyorum. otuz iki ile beş çarparsam yüz altmış. on ile çarparsam bin altı yüz gram olur. Ekokları diyelim. Demek ki gençler bin altı yüz gramlık ne olması gerekiyor? E, karbonhidrat karşılayacak şekilde ürün almamız gerekiyor. A markadan gençler bir paketinden üç yüz yirmi gram karbonhidrat vardı. B'de dört yüz gram vardı. Ben bin altı yüz gramlık karbonhidrat için A'dan gençler bin altı yüzü üç yüz yirmiye bölersem A paketinden gençler toplamda beş tane almam gerekir. B markada toplamda bin altı yüzü karşılamak için dört yüze bölüyorum. Buradan da dört tane alması gerekir. A'nın fiyatı gençler altı liraydı. O halde beş çarpı altı diyorum. Buradan otuz lira para vermemiz gerekir. B'nin fiyatı sekiz liraydı. dört çarpı sekiz otuz iki lira ücret ödenir. Şimdi yüz yirmi beş liradan az ama en fazla şeklinde düşünüyoruz. Şimdi gençler burada otuzun katlarını düşüneceğim. Bakın otuz, şöyle ikinci katlarını düşünüyorum. altmış, üçüncü katı doksan, dördüncü katı yüz yirmi. Buradan otuz ikinin katları altmış dört, doksan altı ve yüz yirmi sekiz. Şimdi gençler ucuz olandan, yani uygun olandan aldı. Yani yüz yirmi lira ödeme yaptı. yüz yirmi T L ödeme yapmış.
E diğerini alsaydı ne olacaktı gençler? yüz yirmi sekiz lira ödeme yapacaktı. O halde yüz yirmi sekizden yüz yirmiyi çıkartırsam yani sekiz T L fazla öderdi diyoruz. Diğerini tercih etseydim. Evet gençler, bu cevabı da nerede görüyorum? C şıkkında doğru yanıt olarak görüyorum. Evet sevgili gençler, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.